Ben zombi kursu ama bu sefer değilim. Çünkü bu sefer Bedrock deniyoruz. Bedrock. Mouse niye göstermiyor? Mouse falan göremiyorum şu an. Tamam diyeceğim. Durun be. Bayağı işimiz var bununla. Neyse hala bekliyorum. İnşallah mouse geri geldi. Bugün sizlerle Bedrock oynayacağız ama evet Bedrock. Ama yok bildiğini oynayacağız. Şimdi şunu mu seçelim, bunu mu seçelim? Tamam, bu olacak. Bedrock'ta skin'i arkadaşlar video çekerken bu olacak. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar bunlar var. Hiçbirini yeni oluşturacağız. Bunlar çok pahalı. Onları seçemiyorum. Şuna bayağı çok güzel bir şey. Animasyon ve stok bayağı önemli bir şey ama paralı bayağı önemli olduğu için çok geç. Artık yapamıyoruz. Şimdi yaratıcı hayatta kalma var. İki tane oyun modu var. Hayatta kalma, yaratıcı var. Evet. Şimdi hardcore yaptık. Rol modda oynayacağız şimdi. Bekliyorum. Elmas, redstone veya altın, önce demir veya elmas kazma kullanılırsa evin orası işe yaramaz. Oha. <laughs> Önce çok iyi seri tarafından söylenen bir örümceğe verilen attır. Çok nadir görülür. Abi Bedrock'ta çok normal görüyorum onu. Evet, hadi başlayalım. Buraya gel. Hadi başlayalım. Birinci dakikada oyuna girdik. Biraz odun kazalım. Arkadaşlar Bedrock tam bilmiyorum. Ve Bedrock kötü gözüküyor. Ve arkadaşlar bir de bilgisayarım iyi olduğu için mesela iyi gibi gözükmüyor ama iyi bir bilgisayarım var. Evet. Hayır ben ne yapıyorum ya? Balta niye yaptım ki şimdi? Şöyle hemen biraz taş kazalım. Böyle yetişebiliriz. Şurada bir taş kazalım. Bir dakika, bu aşağı indi neyse. Bir çubuğumuz yok bizim. Sonra taş kazma yaptık. Biraz daha taş kazalım. Ya abi bu Bedrock çok zor ya.
Ben sevmediğim biyomda başladık ya. Hiç sevmiyorum bu biyomu. Ve şimdi gidip bu boş boş çizeceğim. 3-5 dakikalığına. Pelerin de aldım. Cephe de aldım. Gidiyorum bakalım köy bulabilecek miyiz? Kazımızda bir de üzerine uzun süre durduğumuzda Java'da normalde şey çıkıyor. Bakalım burada oluyor mu? Olmuyor. Ne biçim oyun ya. Bedrock'a daha kötü yapmışlar. Şimdi ne var bakalım. Hala ağaç kazmadım. Daha ocağımız bile yok. Ben ne yapacağımı bile bilmiyorum. Zaten ben bu oyuna her zaman böyle başlarım. Sonra 2 dakika sonra şey yaparım. 2 dakika olmuş. 2 dakika olmuş. Taş madenine gelelim. Kömür de buluruz. Biraz altta. Kömür de bulamadık. Ay kömür. Kömür de Minecraft'ta çok önemli. Bundan dolayı kömürleri kazacağım. Böylelikle önemsiz bunlar. Şunu da kazalım. Bak şurada demir çıkması kötü olur. Meşale yapalım. Ve çok kömür çıkıyor. Bu ne? Çakılmış. Bir sürü bakır var.
Sonra kömür için uğraşmışız. Neyse şu meşaleleri alalım. Aklıma korkutucu ve ürkütücü mağaralar adlı biyom geldi. Ve büyük mağaralar biyom geldi aklıma. Evet, şimdi buraya çıkabiliriz. Her fizik işe yarar. Bir sürü kömür var burada. Ama hiç demir yok. Ben meşale bulursak bir şey olmaz. Neyse girelim buradan. Burası gördüğüm en kötü ay saçma mağara. Şimdi biraz kömür var. İstemiyoruz kömür. Şu an bize demir lazım. Ondan da bir tane geldi. Hiçbir şey yok. Neyse. Ben niye konuşuyorum anlamadım. Bu mağaraya mı girdik? Evet, şu an girdiğimiz mağaraya. Her mağarayı karıştırırım ben. Uzun uzun yıllar önce bir yere gitmiştim. Sonra aynı yere gelmişim. Arkadaşlar 9 yıllık hardcore Minecraft dünyanız giderse ne yaparsınız? Hem de aptal gibi yaptıysanız. Neyse. Şu an hala bir şey bulamadık. Likelayın ve demir bulmayalım. Ama abone olsanız demir bulurum. Neyse. Acıkmışım. Boşamıyorum ondan. Ensene domuz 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 domuz. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bastır bastır bastır. Aha keçi. Koşamıyorum. Gidecek gidecek gidecek. Hayır gitme. Heh.
Hihi ha. Lan Creeper! Bak bu Creeper'lar beni sinirlendiriyor. TNT ile şeylerde yanlış yapmışlar, beni sinirlendiriyor. Ocak da gitti. Creeper teşekkürler aslında. Öldüğümde bir de video biter, haberiniz olsun. Şunu kıralım. Abim de bu oyunu hiç beğenmedi. Bakın çok hızlı vuruyorum adamı. Creeper? Creeper. Sesini nasıl çıkartayım? Tamam. Bu şurada nasıl duruyor lan? Aa, kabuk var elinde, kabuk var, kabuk. Kabuk düştü. Kabuğu düştü. Artık ses çıkartabiliriz. Dur bir. Oyun çok saçma şeyler söyledi. Nautilus kabuğunu çalmak istiyor. Böyle koşuyoruz ve çok yoruldum ya. Neyse. Böyle girmek zorundayız. Biraz koyun bulsak aslında güzel oluyor. Bir bu tek biyom. Ya tek biyom.
Tek bir onları hiç sevmiyorum. Aha. Bir de arkadaşlar Bedrock şeyleri çok uzun sürüyor geceleri ve Bedrock iskeletler falan. Bedrock'ta daha iyiler iskeletler ve zombi falan. Daha iyi savaşıyorlar. Baksanıza. Yani önüme geldiler. Java'da daha kötü geliyorlar. Kaç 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 kaç. Orada bir tane yünü var. Bir tane yüne yatak yapılmıyor zaten. Ondan dolayı biraz koyun bulmamız lazım ve bu kar biyomu. Steve Star. Lan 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 lan. Hayır hayır hayır. Hadi. Oyun bitti ya. O nereden geldi lan? Bu videoda galiba bu kadarmış nasip. Bir videodan daha görüşürüz. Bay bay. Among Us.